Şüpheliyi muayeneye götürüyoruz.
Çocuklarım ne durumda? Arayıp haber alabilir miyim?
Ben bir öğreneyim, yardımcı olacağım.
Allah razı olsun.
Gelin çocuklar. Çocuklar siz burada bekleyin. Biz o sırada işlemleri halledelim. Aç mısınız?
Yok değiliz de. Ben bir ammimi yani amcamı arayayım. O gelsin bizi alsın.
Yasal olarak başvuru yaparsa tabii ki olur. Ama bu gece burada bizimlesiniz yine de. Şimdi siz bekleyin, ben birazdan gelip yardımcı olacağım.
Tabii. Ha. Ammi. Getirdiler şimdi bizi o dedikleri yere. Ben sana konum atayım. Tamam.
Ablam yapma böyle bak. Bizi de üzeyim.
Gene anasız kaldık.
El mi yaman, bey mi yaman Gülperi Hanım? Eyle ya da beyle. Ayaklarıma kapanacağım. Ejder gel beni kurtar deyi. Erkeğim ol deyi yalvartmazsam bana da ejder demesinler.
Ejder, ne öyle mır mır konuşayım kendi kendine? Keçileri kaçırdın iyice galiba.
Ben çıkayım baba.
Hayırdır?
Bir gideyim geleyim. Müjdemi isteyeceğim.
Bela getirme de gerisi bana yeter.
Can. Oğlum sen de anla artık şunu. Bizim hayatta böyle. Anamız da babamız da yok.
Benim anam var.
Ha senin anan var. Senin o anan yüzünden düştüğümüz hale bak.
Anam değil, senin yüzünden.
Sus. Biraz daha konuşursan abi siz de kalacaksın. İster misin ben de mahpusa gideyim? Bak aslanım. Ben ne ettiysem bizim için. Kızacağını önce bir düşün. Ben olmasaydım o delikte çürüyecektiniz. Ama merak etme. Bundan sonra hayat bize güzel.
Ben anamı isteyeyim.
O kadına ihtiyacımız yok bizim. O bize hiç sevmedi Can.
Hayır işte sevdi. Anam bizi çok sevdi. O bizi seviyor.
Bebe işte daha küçük anlamıyor.
Ağlayınca anası gelmesin. Gece korkunca sarılacak kollar olmasın. Yıllarca bir mektup için kapılarda ağaç olsun. Anası bir kere bile yazmasın, aramasın, sormasın, alışır. Biz nasıl alıştık? O da alışır. Neyse hadi gel bakalım şuna bir.
Hadi.